Cumhurbaşkanımızla, milletimizde, devletimizde razı olsun. 45 gün içer, 3 ay içerisinde ev yaparız size dedi. 45 günden bize evi teslim etti. Çok mutlu, huzurluyuk. Allah razı olsun. Hiç deprem aklımıza bile gelmiyor. Çünkü çok güzel. içeri giriyoruz, yemeğimizi yiyoruz, çayımızı içiyoruz. Muhabbet ediyoruz, yatıyoruz. Sabahleyi kalkıyoruz. Süper yapım var. Bundan iyi daha bina mı yapılır? Çok güzel, çok güzel. Bu ev çok güzel. Yani içi de güzel, dışı da güzel, çevresi de güzel. Çok güzel bir yer yapmışlar. Burada, buraya ilk taşınan bizdik zaten. Komşularımız yoktu. Hiçbir şekilde korku olmadı kendimizi, güvende hissettik. Böyle yapılırken de sürekli izliyorduk. Böyle temeline falan iyi demirler döşendi. Gayet iyi, güzel, sağlam bir ev. Bu evde yaşadığım zaman hiçbir şekilde deprem korkusu olmuyor. Gayet kendimi güvende hissediyorum.